Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli takipçilerimiz, öncelikle sizleri sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Her hafta Perşembe saat 15'te canlı olarak sunmaya çalıştığımız bir dergi günlüğü programıyla yine birlikteyiz. Bu hafta başkanlığımız süreli yayınlarından Geçerken gençler, daha çok gençlere yönelik hazırlanılan Geçerken dergisini inşallah sizlere tanıtmaya çalışacağız. Biliyorsunuz her hafta bir dergimizi anlatmaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Diyanet Dergi, Ailem, Diyanet Aile Dergisi, Geçerken Dergi, Çocuk Dergisi, Cim Dergisi gibi muhtelif dergiler var. Dolayısıyla ayın sonu Geçerken dergisine sıramız bu hafta gelmiş bulunmakta. Bu ay malumlarınız doğruluk işlendi. Bütün başkanlık yayınlarımızdan süreli süresiz yayınlar, efendim işte afişler, broşürler, billboardlarda, her tarafta, camilerde, mescitlerde Ramazan ve doğruluk konusu ele alındı. Yine burada da Geçerken dergide de yine doğruluk konusu işlenmiş ama daha çok çocuklara, gençlere yönelik olduğundan daha böyle gençler için hazırlanılan yazılar var. Öncelikle şöyle dergiyi size göstermek isterim. Geçerken dergi. İçindekiler kısmını paylaşmak isterim. Acaba neler var, kimler var, kimler neler yazmış onlara bakmak adına. Güven Adıgüzel'in Bütün Ağaçların İlki Ölmez Zeytin'in Söylediği diye bir yazısı var. Malumlarınız zeytin ağacı, incire ve zeytine Kur'an-ı Kerim'de geçen ağaçlardan bir tanesi. Mehmet Aycı'nın İnsan Doğrudan, Selvigül Kan Doğmuş Şahin'in Sen de Gitme adlı yazısı. Selma Maşak hanımefendinin Bir Hürriyet Meselesi adlı makalesi. Safiye Gölbaşı'nın Üç Tavsiye isimli bu üç tavsiyeyi birazdan sizlerle paylaşacağım inşallah. Her ay dergimizde malum var. Birazdan onu sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Mustafa Akar Hoca'yla söyleşi yapılmış. İnsanın gençken yarım kalan şiiri çok azdır.
Başlığı öyle atmışlar. İnsanın gençken yarım kalan şiiri çok azdır. Yaş aldıkça yarım kalan şiirler, yarım kalan hayatlar, yarım kalan hikayeler de artar diyor Mustafa Akar Hoca. Hüseyin Akın'ın Rövanş isimli yazısı, Hilal Koçhancı'nın Doğa Kadar Yakın yazısı, Canan Olpak Koç'un Böyle İdiler Yaşarken Memduh Şevket Esendal, biraz daha biyografi tarzı yazılmış. Alime Büşra İnce hanımefendinin Başka Sesler, Yağmur'un Şarkısı adlı yazısı var. Mevlüt Uyanık beyefendinin Felsefenin En Uzun Macerası, Kozmosa Dair Tutarlı Sistemler Üzerine adlı bir yazısı var. Semiha Ayverdi Bir Yazı Bir Çizi başlıklı köşesi. Mustafa Irmaklı Hoca'nın Orucun Gölgesinde Hayata Tutunmak, İnşallah birazdan hocanın yazısını okumaya çalışacağım. Mustafa hocamız aynı zamanda Din İşleri Yüksek Kurulu üyelerinden bir tanesi. Nisan Kumru hanımefendinin Ayaküstü Sorular, Mustafa Ünverdi'nin Musibetler ve Kaderle ilgili yazısı, Elif Ezgi Bektaş'ın İki Çocuk, Hasan Dipi Benim Ramazanlarım, Ali Işık Afganistan Çağıltısı, Ahmet Melih Karauğuz Dağıldım, Dağıldık Ey Halkım Odaklan Biraz, Zeynep Karaca hanımefendinin 400 Darbe Bir Özgürlüğe Kaçış Hikayesi, Fatma Ünsal'ın Söylene Söylene Değişmiş adlı yazısı mevcut. Şimdi bu hafta biraz, bu ay daha doğrusu Ramazan ayı olması münasebetiyle doğruluktan dedim bahsedildi. Yine oruçtan ibadetler daha çok vurgulandı. Sadakalar, zekatlar daha çok vurgulanmaya çalıştı. Ramazan ayı malumlarınız kısaca oruç ayı. Dolayısıyla biz de oruç ayıyla ilgili Mustafa Hoca'nın hazırlamış olduğu, kaleme aldığı yazısıyla inşallah başlayalım istiyorum. Mustafa Hoca yazısına orucun gölgesinde hayata tutunmak başlığını atmış.
Dünya kendi ekseninde ve güneşin etrafında dönmeye devam ederken yeryüzü savaşlardan çevresel felaketlere, insani dramlardan salgın hastalıklara, küresel musibetlere kuşatılmışken bilim insanları her gün yeni felaket senaryolarından bahsederken havanın, suyun, toprağın her geçen gün daha çok kirletildiği iyice aşikar olurken ve bütün bunlar karşısında dünya insanı oldukça yorgun, oldukça umutsuz ve şaşkın bir psikolojiye hapsolmuşken zamanın hicri hesabına göre bir Ramazan ayına daha geldik demiş hocamız. Ama bir Ramazan ayını daha bitirdik, bitirmek üzereyiz. Müslümanların yaşadığı her yerde tatlı bir heyecan, tatlı bir telaş var. Zira Ramazan ayı Müslümanların hayatına gelişi en çok hissedilen zamandır. Göklerden gelen bir misafiri karşılar gibi ciddiyetle yapılan hazırlıklar her evden, mahalleden ve her şehirden fark edilir. 7'den 70'e her müminin hayatında oruç ibadeti ve Ramazan ayı ile ilgili unutulmaz heyecanlar ve hikayeler vardır. Aslında her zamanki yemeklerimizin bambaşka tat ve kokularla soframızı kuşattığı iftarlar, adeta geceyle beraber çıkılan kutsal bir yürüyüşün asaleti ve sükunetiyle yapılan sahurlar, coşkuyla kılınan teravihler, Ramazan etkinlikleri ve geleneklerimiz de hatıra dünyamızda güçlü izler bırakır. Elbette tüm ibadetler öncelikle insanı ve tüm evreni yaratan Allah'a, Allah istediği için yapılır. Nitekim müminler, ey iman edenler, sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize oruç yazıldı ayetinin gereğine itaat ederek oruç tutarlar. Bu gerçeğe yakından bakıldığında ise tüm ibadetlerin varoluşun hakikatine ve yaratılış gayesine rehberlik ettiği görülecektir. Oruç ibadeti henüz sınırları keşfedilmeyen devasa evrende milyarlarca gezegenden biri olan dünyamızda milyonlarca canlı türünde üstün özelliklere sahip olarak yaratılan insana kimliğini, gayesini ve şuurlu bir varlık olduğunu hatırlatır. Onu kendi aklının ve kalbinin derinliklerine doğru tefekkür yolculuğuna çıkarır. Nitekim modern insanın en derin bulanımı varoluşun gayesine dair yaşadığı anlam krizidir. Anlamı keşfedemeyen insan güzel ahlakı ve hukuku da muhafaza edememiştir.
İşte Ramazan ayı ve oruç ibadeti anlam ve ahlak çizgisinde fırtınalar, türbülanslar yaşayan, gerilimler ve gelgitlerle kuşatılan insana sekinet, sükunet ve hakikat limanıdır. Sekinet, sükunet ve hakikat limanıdır. Bir tefekkür ve arınma okuludur. Mülkün sahibi, alemlerin Rabbi, hayatın ve ölünün hakimi Yüce Allah'a yöneliş ve onun yancağızına sığınıvermektir. Bu yönüyle ibadetler insanın muhtaç olduğu en büyük nimetlerdir. Dolayısıyla oruç her yıl adeta kirlenen duyguları temizlemeye, örselenen ruhları onarmaya, zayıflayan erdemleri güçlü kılmaya, unuttuğumuz hakikatleri tekrar hatırlatmaya gelir. Ramazan ayı dikkatimizi en güçlü şekilde Kur'an-ı Kerim'e çeker. Ayet-i Kerime'de Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisine indirildiği aydır. Ramazan ayını önemli kılan en büyük özellik Kur'an'ın bu ayda nazil olmaya başlamasıdır. O Kur'an ki hayat kitabıdır. Allah'ın insanlığa son vahyidir. Sözlerin en doğru ve en güzel olanıdır. Müminlerin gönüllerine şifadır. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkaran bir hidayet rehberidir. İnsana hayatı, evreni, yaradanı, varoluşun gayesini tanıtan, hakkı, hakikati, edebi, hikmeti, adaleti, merhameti, bütün insani değerleri ve yeryüzünü güzelleştirecek ilkeleri öğreten, iffetli ve onurlu bir hayatın, adil ve huzurlu bir dünyanın yolunu gösteren kitaptır. Her mümin için Kur'an'ı en güzel şekilde okumak, en doğru şekilde anlamak, en iyi şekilde yaşamak ve onun hayat veren ilkelerini en uygun yöntemle bütün dünyayı tanıtmak en yüce ideal olmalıdır. Ramazan ayı ömrümüzü Kur'an ile imar etmek, evimize huzur, kalbimize inşirah, hayatlarımıza güzellik, bereket getirmek, yeryüzünü yeniden esenlik yurduna dönüştürmek için eşsiz bir fırsattır.
Oruç, ruhu incelten, kulu Rabbine yaklaştıran, nimetin kadrini öğreten ve muhtaçlarla paylaşma sorumluluğunu en iyi öğreten ibadettir. Hatta ve günahlardan arınma vesilesidir. Sevgili Peygamberimiz kim inanarak ve sevabını Yüce Allah'tan umarak Ramazan'da oruç tutarsa ve gecelerini de ihya ederse onun geçmiş günahları bağışlanır buyurmuşlardır. Öyleyse bu zamanlar tüm hata ve günahlardan samimi bir pişmanlık içinde bir daha aynı davranışlara yaklaşmamak azmi ve bilinciyle Allah'a söz vermek olan tövbe için değerli bir imkandır. Ramazan ayı her halimizi, tüm tutum ve davranışlarımızı gözden geçirmek için en uygun zamandır. Bu zamanı vesile kılarak kalbimizle, Rabbimizle, ailemizle, çevremizle, varlık alemiyle ilişkilerimizi inancımızın ilkeleri ışığında, insani erdemler çizgisinde tevhid, kulluk, adalet, sorumluluk ve güzel ahlak zemininde derin bir tefekkür ve muhasebe ile gözden geçirebiliriz. Niyet ve hayat çizgimizle Rabbimizin bizler için çizdiği istikametin mukayese ve muhasebesini yapabiliriz. Zira Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Allah'tır deyip de dosdoğru çizgide yaşayanlar, işte onların üzerine melekler şu müjdeyle inerler. Korkmayın, kederlenmeyin, size vaat olunan cennete sevinin. Ayetiyle dosdoğru olmayı en büyük hedef olarak göstermektedir. Böylece müminin hayatının en belirgin özelliği doğruluk olmalıdır. Yani inançta, ibadette, ticarette, doğrulukta, düşmanlıkta, sevgide, öfkede, darlıkta, genişlikte, yoklukta, bollukta, hayatın her anında dosdoğru olmaktır. Ramazan, yardımlaşma ve paylaşmanın en fazla olduğu, en güçlü olduğu zekat, fitre, fidye ve sadakalarla bireysel ve toplumsal huzurun hayatı güzelleştirdiği iyilik mevsimidir. Tüm bu yönleriyle oruç ibadeti mideyi bir müddet aç bırakırken kalbi alabildiğince doyurmaktır.
Her iyilik ve ibadet ile müminler hakka, hakikate, vicdanın enginliğine, rahmetin sekinetine, merhametin gücüne tutunurlar. İbadetlerin öğrettiği değerler sayesinde huzur ve güvenle ayakta durur. Dolayısıyla biz orucu tutarken orucun da bizi tuttuğunu düşünmemiz, bu gerçekliği idrak etmemiz gerekir. Biz namazda, kıyamda durduğumuzda namaz da bizi asaletle ayakta tutar. Biz zekat ve sadaka ile malımızı paylaştığımızda mazlumlar ve muhtaçlar Allah'ın kabul edeceğini vaat ettiği dualarını bizimle paylaşır. Eğer biz orucu hikmetlerini yaşayarak ve faziletini kuşanarak tutarsak, oruç da bizi güzel ahlak üzere tutacaktır. Biz orucu iman ve kulluk bilinciyle tutarsak, oruç bizi hak, hakikat üzere tutacaktır. Biz orucu samimiyetle tutarsak, oruç bizi merhamet üzere tutacaktır. Biz orucu yüreğimizde hissederek tutarsak, oruç bizi vicdan çizgisinde tutacaktır. Biz orucu karşılığını sadece Allah'tan bekleyen bir farkındalıkla tutarsak, oruç bizi izzetle yaşanan bir hayat üzere tutacaktır. Biz orucu paylaşmaya vesile kılarsak, oruç da kardeşliğimizi güçlü tutacaktır. Elbette orucun imsaktan iftara kadar yeme içme ve belli davranışlardan uzak kalmanın ötesinde çok derin manaları vardır. Ve biz asıl bu mana ile buluşunca oruca tutunmuş oluruz. Zira insanı insan yapan yönü fiziki ve biyolojik varlığından öte sahip olduğu değerler dünyasıdır. Dolayısıyla bütün ibadetlerin asıl işlevi de değerler dünyasında ortaya çıkacaktır. Oruç tutan nice kimseler vardır ki oruçtan nasibi sadece aç kalmaktan ibarettir. Hadis-i şerif çok çarpıcı bir hakikati beyan eder. Nitekim günün belli saatleri arasında susuz kalmak mümkündür ama asıl önemli olan aynı zamanda kalbi her türlü haset, kibir, kötü duygulardan uzak tutmaktır. Samimiyet, muhabbet ve iyi niyet üzere tutmaktır. Dili yalan, gıybet, çirkin sözlerden uzak tutmaktır. Sözü zerafet ve nezaket üzere tutmaktır. Aklı hakikat üzere tutmaktır. Bencillik ve duyarsızlığın hayatı kuşattığı bir zaman yardımlaşma ve paylaşma ile kardeşliği ve insani değerleri canlı tutmaktır. Öyle tutalım ki orucu iyilik tutsun yüreğimizden. Hakikat şikayetçi olmasın aklımızdan. Muhabbet eksik olmasın kalbimizden. Nezaket uzak kalmasın dilimizden. Nitekim Efendimiz oruç kötülüklere karşı bir kalkandır sözü sadece de dış dünyanın kötülüklerine karşı değil, aynı zamanda ve daha önemli bir işlev olarak kendi iç dünyamızda müminlere yakışmayan duygularla karşı onu koruyan bir kalkan olarak da anlaşılmalıdır. Diğer yandan Ramazan ayı yıl boyunca aşınan ve zayıflayan değerlerin yenilenmesi ve güçlenmesi için bir manevi bakım dönemidir. Ve asıl gaye orucun öğrettiği değerleri bütün yıla ve hayata egemen kılmaktır. Zira orucun öğrettiği değerlerle hayata tutunduğumuzda kalbimizden mahallemize, ülkemizden yeryüzünün tamamına daha güzel bir hayatın inşasına dair güçlü bir umuda tutunmuş olacağız. Kin, haset, nefret, korku, ümitsizlik ve ötekileştirmenin olmadığı, güven, sevgi, saygı, kardeşlik ve dayanışmanın hakim olduğu bir hayatın yolunu tutmuş olacağız. Rabbim inşallah en güzel şekilde makbul buyursun tutmuş olduğumuz oruçları. En güzel şekilde terbiye etsin yapmış olduğumuz ibadetlerimiz, kılmış olduğumuz namazlarımız, tutmuş olduğumuz oruçlarımız, vermiş olduğumuz zekatlarımız bizleri en güzel şekilde terbiye etsin. Bütün uzuvlarımıza oruç tutturabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.